Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizlere Özge Yağız'dan yepyeni karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Özge Yağız yepyeni bir ee, dizi olan Baba dizisinde oynuyor ve Baba dizisi de reytinglerden düşmek bilmiyor. Herkes çok beğeniyor. Özge Yağız'ın özü de kusursuz görünümüyle herkes büyülüyor ve herkes onu çok seviyor. Ee, konuşmasıyla herkesin dikkatini çekiyor. Özge Yağız'ın birbirinden güzel fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Özel hayatından da sosyal medyada yepyeni fotoğraflar paylaşan Özge Yağız herkesi çok beğeniyor ve herkes onu yepyeni dizilerde, reytingli aşk dizilerinde görmek istiyor. Sizler için de yepyeni karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşım ediyorum. Umarım beğenirsiniz ve Özge Yağız'ın birbirinden güzel yepyeni karelerini görmek istiyorsanız da sadece kanalıma abone olmanız yeterli. Sizlere harika kareler sunacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, ve şimdi hoşça kalın. Yepyeni videomuzda yeni görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın.